Bodrum'da düzenlenen on altıncı Açık Tavla Turnuvası farklı ülkelerden yarışmacıların da katılımıyla dokuz kategoride yapılıyor. Dünya Tavla Federasyonu sistematiğine dayalı olarak Delfi Otel'de gerçekleştirilen turnuvaya Çin, İran, İspanya, Almanya, Güney Afrika, Lübnan gibi ülkelerden yarışmacıların da olduğu toplam yüz otuz iki kişi katılıyor. on altı on sekiz Eylül tarihleri arasında dokuz kategoride düzenlenen turnuva çekişmeli karşılaşmalara sahne oluyor. Çin'in Macao bölgesinden yarışmaya katılan Apollo Ip ilk defa geldiği Bodrum'u çok sevdiğini ifade ederek şöyle dedi. Turnuva çok dostça geçiyor. Herkes güler yüzlü. Ben birçok turnuvaya katıldım. Daha öncekiler çok gergin ve ciddi geçiyordu. Buradaki çok güzel geçiyor. Sanki tatilde gibisiniz. Herkes birbiriyle arkadaş. Sanki büyük bir aile gibi. Bodrum'u da çok sevdim. Güzel plajlar, yemekler, restoranlar, partiler var. Ayrıca sakinlik isteyenler için de sakin yerler var. Dağlar, ormanlar gibi. Çok güzel bir yer. Türkiye'ye daha önce gelmiştim ama Bodrum'a ilk defa geldim. Turnuva direktörü Arda Fındıkoğlu ise şunları söyledi.
Her yıl Bodrum'da bir etkinlik tertiplemeye çalışıyoruz. Bu pandemi döneminde bunu başaramadık malum. Bir sene bir ara vermiştik. Geçtiğimiz yıl geri dönmüştük. Bu yıl adedimizi daha da arttırarak Bodrum'daki etkinliğimizi başarma şansı bulduk. Toplamda dokuz ayrı kategoriden oluşuyor. Bugün daha birinci günümüz, daha ana kategorimizin ilk misafirlerini aldık. Ama oldukça olumlu görüyoruz çünkü dünyanın çeşitli noktalarından gelen misafirlerimiz de var. Burada vurgulanması gereken şey, bu etkinlik herhangi bir para ödülü olan bir faaliyet değil. Haliyle yurt dışından birisinin kalkıp buraya gelmesi demek cebinden masraf yapması demek. Burada Bodrum'un cazibesi esas, e, aynı zamanda bir tatil amacıyla burada bulunuyorlar.
Üç gün sürecek ve toplamda elli beş bin lira değerinde ödüllerin verileceği turnuva, pazar akşamı düzenlenecek ödül töreniyle sona erecek.